Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer Selim. Bu videoda arkadaşlar hem Edgar'la oynayacağız hem de şu geçenlerde biz kutu açılımı yapmıştık. Ahmet Han'la çok güzel bir kutu açılımı oldu. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Spike çıkarmıştık. Hem Edgar hem de Spike maçı oynayacağız. Yukarıda gördüğünüz gibi sol yukarıda. Kupa yolundan da bayağı bir ilerliyoruz. Bugün de belki şu büyük kutuyu açarız bakalım. Değişik bir gün olacak. Ve bu ilk maçımızda başlıyorum arkadaşlar. Edgar'la oynayacağız. Şimdi Edgar, tabii ben arkadaşlar Edgar ilk geldiğinde çok kasamadım. Ya oyuna bile girmiyordu yani. O kadar çok kişi oynuyordu. Edgar ücretsiz olduğu için herkes aldı tabii böyle. Oh beleş. Gerçi bana da öyle oldu. Yani o bakımdan bana da öyle oldu. Şimdi herkes aldı kastı. Yani ben maça gidemedim, öyle diyeyim size. Hop Jaku. Bu arada ben bununla iyi dodge'luyorum. Bir kere çok dar bir alan vardı, çok iyi dodge'lamıştım. Zayıf olduğumdan. Gel buraya, gel gel. Gel gel gel, korkma korkma, acımayacak. Aha şimdi acın ama. Hayır, ben seninle arkadaş olmam. Bu videodan önce de biraz oynadım arkadaşlar. 12 yüklük arkadaş ol. Olayım mı? <laughs> Yani arkadaş oldu. Geldi benim yanıma dipti. Allah kaçayım dedim. Hadi kaçmayayım dedim. Beni öldürdü güzelce. Neyse hadi arkadaş olalım. Hadi arkadaşım. Şimdi beni öldürürsen ama kötü olur. Arkadaşlar bak bir de yeni emojiler geldi. Mesela bu. Ben yeni emojime bunu koydum. Bir tane şey var. Hayır hayır hayır. Yanlışlıkla ultiye basıyordum az kalsın. Ha, çok güzel dojlanıyor bu karakterler. Çok güzel dojlanıyor. Hayır geldi geldi geldi. Ben de şöyle kaçarım. Yalnız o kaçmak için oradan çıktı. Yani beni öldürmek için gelmedi. Arkadaş. Öldür beni. Hak ediyorsun dostum. Hak ediyorsun dostum. Hak ediyorsun. Hak ediyorsun. No no.
Arkadaşlar o maçı hak ediyordu. Ben bilerek onu saldım maçı. Güzel bir maçtı. Şimdi arkadaşlar bakın yükseliyor. 44 şey falan geldi. Ah, 40. kademe ne? Arkadaşlar çok şanslıyız bugün. Çok. Çok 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 şanslıyız. Ama jeton yok. Neyse şu görevi yaparak kazanırız jetonu. Çok güzel, çok güzel, çok şanslıyız. Güzel. Bugün hem kutulu hem de güzel Edgar ve Spike'le bir gün olacak. Hem mega kutu hem büyük kutu hem bir karakter çıkıyormuş. Öf. Oh. Kardeşim ben şu yükü alıp şu yükü şöyle alıp kaçabilir miyim? Güzel. Abi hepsi çok yüksek seviye. Hiç dolamıyorum. Bu arada arkadaşlar ben Edgar'ı çok seviyorum. Hem ultisi Daryl gibi kendisi direkt doluyor. Aksesuar da ultisini direkt böyle dolduruyor. Aksesuar yani şey, şöyle bir gelebilir miyim sana? Böyle bir uçsam, şöyle yanına gelsem, seni böyle yesem. Çok güzel olur. Öyle. Şurada biri varmış. Hayır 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 hayır. Hop. Ben şöyle geldim ya. Hayır hayır, yanlış yere yanlış yere yanlış yere gittim. Bir de arkadaşlar şey diyeceğim. Bu Edgar vurunca hem kendine can kazandırıyor. Yani o da iyi. Edgar'ın yani kapışması böyle çok güzel oluyor. Hop gelme. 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 Gelme diyorum. Ya gelmesene. Abi siyah. Yok abi, yok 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 yok. Çık. Devam. Öyle tekrar kullanalım. Görevden de olsun. <laughs> Tekrar kullanalım. Da görevi olsun. Sonradan da o mega kutuyu açacağız hem arkadaşlar. Hem de büyük kutu. Üf. Bu video şahane olacak. Arkadaşlar aslanınıza yaslanın. Güzelce seyredin. Hiçbir sıkıntı olmadan çayınızı çekirdeğinizi alın. Güzelce çitleyip yiyin. Dediğim anda. Colette niye beni öldürüyorsun? Allah Allah, tekrar. Tekrar oynayacağım. Kupayı almam lazım. Bir de arkadaşlar 10 rütbenin üzerine çıktığı için eksi yiyor. No. Rica çok sevindim ben ya. Bu yüzden bunu koydum arkadaşlar.
Güzel. Çık buradan. Şu an ifşalandım. Çık. Çık. Selma çık diyorum. Çık. Hayır çık. Çık. İfşalandık. <laughs> Çok fena ifşalandık. Evde böyle arkadaşlar işte. Evde video çekiyorsunuz da sıkıntıları budur yani. Hele özellikle bir kız kardeşiniz varsa. Kız kardeşiniz varsa ve çok uykuluysa yani sıkıntı işte. Hayır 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 hayır. Kaç. Şurada bir ulti doldurur muyum ben? Hayır dolduramamışım. Gelme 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 gelme. Ya gelme ama gelme ya. Allah Allah. Yok. Bu sefer tekrar demeyeyim. Toplam 4 kupa almışız. Şuradan arkadaşlar hemen bekletmeden sizi bir Spike alalım. Spike ile oynayalım. Spike de çok iyi bir karakter abi ya. Edgar'dan iyi bu arada. Spike çok iyi. Şimdi karşıma hep Edgar gelmesini umuyorum. Edgar'ı kesip biçeceğiz. Bu arada arkadaşlar bu düşük rütbe olduğu için rakipler biraz kolay, bot gibi. Ve hiç eksi yemiyorsunuz. O iyi. Bir de birinci olursak gene 10 kupa oluyoruz ama yani 6. falan olursak 2 kupa 3 kupa falan oluyoruz. Bak arkadaşlar bir de vurduğunuzda bu yine dağılıyor yani. Öyle çok şey olmuyor. Hop. Gel Poco'cum. Tabii ben Spike oynamayı bilmiyorum arkadaşlar. Sonra kızmayın. Öyle bir atalım. Keskin nişancılığım iyidir. Hop hop. Şunu şöyle bir avladık. Güzel. Şu ortaya bir gideyim. Bak her yer enerji dolu. Kesin adamlar böyle birbirini öldürüyor, birbirini öldürüyor. O da oluyor. Şu alttan da alacağım. Hiç adam yok mu ya? 3 kişi var sadece. İlginç. Kutunun 68 canı kaldı.
Hı. Gel bakayım. Arkadaşlar bunun Spike'ın ultisi de yavaşlatma ve hasar veriyor. O da iyi bir özel güç. Ve maçımızı buradan güzel yapıyoruz. Görevimiz de tamamlanıyor. Yes. Çok güzel. Şuradan 82 oldu. Arkadaşlar şimdi buradan ama mega kutu geldi. Ben büyük kutuyu bekleyeceğim. Büyük kutuyu da illaki bu videoda açarız. Aha Ahmet abim. Ahmet abim de kesin Edgar kasıyordur. İzleyelim bakalım ne yapıyormuş. Hadi bakalım. He, yeni haritayı oynuyor. He. Anladım. Kaldı orada. Ve gol. Pro Ahmet güzel. Easy gol. Hop hop hop. Kavgalaşıyorlar. Vay güzel. Neyse onu bekletmeyeceğim. Sizi hemen bekletmeden öyle bir maç daha attıralım. Şöyle Spike'ımıza, Spike çok iyi bir karakter. Ha, Spike emojisini göstereyim size. Doğru. Hop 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 hop. Lan yakından Edgar alıyor muydu be? Tabii ki Spike hiç seviye atlatamadı ki. Yani geçen videoda bir kutu açılma videosunda 50 tane vermiştik. Ondan sonra hiç yok. Gerçi Edgar <laughs> Brawl Stars. Hop hop. Easy. Hop seni uzaktan öldüreceğim dostum. Dostum gel buraya dostum. Dostum gel buraya. Acımayacak, acımayacak. Hay hay hay. Hayır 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 hayır. Şuraya bir attım. Boşa attım. Ya abi beraber öldük ama. Çok şanslı Surge. Surge yalnız bala oy çok şanslı. 2 tane 84. Kaç kupamız kaldı? Hemen hesaplıyorum. 16. 16 kupa kaldı. Hop. Hop. Şunu bir aldık. Şöyle içine girince daha çok vuruyor arkadaşlar. İçine girelim. Öyle üst üste aldık. Güzel. Spike Spike ben bir Spike'ım. Spa spa Spike'ım. Ben bir kaktüsüm. Kaklar gibi bir kaktüsüm. Kalk kalk tütütüm.
Şurada bir kutum varmış. Hemen alayım şunu. Hayır. Hayır, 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 hayır ama ya. Çok kötü yakalandım. Ultiyi kutuya attı bu ya. Bu salak Spike ultiyi kutuya attı şimdi. Ne yapayım ben? Neyse alacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. O büyük kutu benim elimde. Siz merak etmeyin. Ay yanlış oldu. Şuradan bir alayım. Gelme, gelme, gelme. Edgar gelme, Edgar gelme, Edgar. Gel sen de gel. Şöyle bir şu kutuyu da kıralım. Arkadaşlar bu oyunda bu arada kutu çok önemli. Öbür türlü yani yük almanız çok önemli. Yük alamazsanız kazanamazsınız. Tabi şans varsa. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hayır ya. Ya abi bu Edgar'lar gıcık mı acaba? Ya bana bir huyu mu var? Allah Allah ya. İkidir bir birinci olamadım. Ya 85 87 hadi ya. Bekletme bizi. Bekletme beni abi ya. Zaten daha 10 kupa var. Allah Allah. Bir 8. olayım, bir daha 8. olayım işte bitecek. Gerçi 8. olmayayım. 8 kupa alayım. Gerçi 8 kupa alayım. Adama dalsam mı? Ya Surge'ü ya bir de abi Spike birinci seviye ise siz Spike oynamayın arkadaşlar. Eğer Spike'ınız birinci, üçüncü seviye ise siz Spike oynamayın. Yani oynayın ama iyi oynayın. Yani çok oynamış biri, yani çok iyi oynayan biri olun. Çünkü Spike yani pusacağım biraz. Ha dördüncü ha. Şöyle bir ya Allah Allah. Bir de ikinci olsam ne iyi olur. Hop böyle şurada biri yok. Üç kişi. Şöyle. Ha burada. Buradasınız. Hayır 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 hayır. Hayır Edgar, Edgar, hayır Edgar ya hayır ya. Edgar ya gelmeyin Edgar ama. Duracağım. Duracağım. 6 kupa. Haydi. 6 kupa. 3. olmam lazım. En az 3. olmam lazım. Pussam mı? E pusunca da siz eğlenmiyorsunuz. Yok. Hem pusacağım hem oynayacağım. Hem atış yapacağım hem pusacağım. Pusmak kural. Vay Türkiye Azerbaycan. Buradan Azerbaycan'daki kişilere selam. Ve tüm Türkiye'ye selam.
Hop. Sakin reisim. Bir de arkadaşlar bu Spike yakınına yaklaş. Yaklaşma yakınına yaklaşma. Heh. Yakınına yaklaştırmıyor diyecektim. Yaklaşma yakınına falan oldu. Hı, altıncı. 3 kişi ölebilir mi kardeşim? 3 kişi. Çok bir isteğim yok. 3 kişi ölmesi lazım. 3 kişi abi. Abi 3 kişi. Bak 3 kişi diyorum. 3 kişi diyorum, beni sinirlendirme. Ya abi en azından bir kişi. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Öyle şunu bir de. Şunu da şu da öl. Sen de öl dostum. Hep bir kişi daha ölebilir mi abi? Abi çok rızam var. Abi gelme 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 abi gelme. Gelme lan. Neyse. 6 kupa geldi. 6 kupa geliyormuş be. Tam 6000 16.500 kupa olduk arkadaşlar. Spike'ımız da 5 rütbe çıktı. Şimdi arkadaşlar büyük kutu açılımına başlıyoruz. Bastım. Kutuyu sevelim. Sev canım kutucuğum. Seni çok seviyorum Cici. Cici hadi bize bir şey ver. Hop. Yok vermedi. Bakıyoruz. Vermedi. Ama arkadaşlar şu mega kutudan bir ümitliyim. Haydi bize bir Surge falan çıkar. Haydi bize bir Leon çıkar. Haydi kutucuğum. Şimdi kutuyu sevelim. Güzel kutu. Cici kutu. Ben seni çok seviyorum. Hadi bize bir Leon ver kardeşim. Hadi bize bir Leon ver. Cici kutu. Bismillah. Ve aldık 5. Olmaz. En azından Spike'a veya Edgar'a güç puanı ver. Frank 9. Barley 18. 8 bit 22. Penny ve Rosa. Allah'tan bonus verdi. Allah'tan bonus verdi. Bonus değil. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.